Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber Need for Speed'teyiz ve bölüm 12 ile karşınızdayım. Öncelikle özür diliyorum bu kadar geciktiği için. Ve devam ediyoruz. Umarım beğeniler gelir. Hemencik devam etmek istiyorum. Oyunu bitirmek istiyorum. Acayip uzattım. Harbiden uzattım yani. Oyunun senaryosunu bitirmek istiyorum. Ve aynı anda da araba avcısını devam ettirmek istiyorum. O yüzden Need for Speed'e tekrardan saldırıyorum. Hepinize iyi seyirler. Ha, sakin ol. S2000 birazcık modifiye ettim. Şu an hangi ayarda durduğunu bile bilmiyorum. Drift mi, grift mi, gripte mi, driftte mi? Sanki driftte duruyor gibi. Allah'ım. Ve burası şey yarışı, sprint yarışı. Yanlış yaptım. Yetiş, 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 yetiş. Allah'ım grip yapaydım daha iyiydi. Bakmadan çıktığım için garajdan. Hadi bas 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 bas, yetişiriz. Hala şansımız var bence. Gong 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 gong. Devam devam abi, devam. Vazgeçmek yok. Never give up. Bir de sol döneceğiz gong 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 diye. Gong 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 gong. Hayır dön, el freni çektirtme bana ya. Orada dönecektin. Bas nitroya. Aban. Aban. Yalnız şunun kaydını başlatmamışım. Ve pauza yapamıyorum oyunu. Evet, pauza yapmış oldum şu anda. Ve kaydı başlatıyorum. Çok mu uzaklaştı acaba? Bayağı bir uzaklaşmış. Çok rezil kullanıyorum. Harbiden rezil kullanıyorum şu anda. Haklısınız. Hadi abi geçeceğiz. Biz onu alacağız ya. O kim? O kim lan? DK'yim ben. Sen kimsin lan pislik? Gel buraya, parçalayacağım seni. Lan arabama ne fırlatıyorsun sen? Lan Porsche varmış bir de altında. Öyle dönen arabam olsa ben de seni direkt parçalarım. Kaya kaya geçeceğim seni. Seni kaya kaya geçeceğim. Allah'ım gerizekalı, aldım işte adamı. Harikayız, bir numarayız. Dön. Döne döne geçerim dedim sana. Nitro bende de var. Nitro bende de var arkadaşım. Sen kendini bir şey zannettin herhalde. Yanlış adalarda takılıyorsun. Yanlış sularda yüzüyorsun sen. Ben şöyle geniş geniş dönsem dahi seni geçerim. Bir kaza yaptırsam adam aslında hiç de fena olmaz yani. Süre olarak en iyisi olmam ama birinci gelirim kesin. Bum bum. Oh. Az bir susayım, birazcık da motor dinleyin. Karıştırdım.
Erken döndürdüm. Allah'ım dokunmadan dönüyoruz ya. Burada dokunarak dönüyoruz. Yetişti, yetişti alet. Finish'e çok az kaldı. Hoppa, güzel oldu. Kaza yaptı adam. Bas. Aa, ne kadar var? 700 metre kalmış. Hayır, sakın kaza yapmayayım deme ha. Finish'e gelmişken bu iş bizim için burada bitmiştir. Evet, bir şeyler içelim. Ve devam edelim. Ne yapmışız? 12.000 paramızı aldık. Araba avcısının para biriktiriyorum. Şöyle de hem geçiyorum. Tamam, süre olarak en iyisi olmama gerek yok. Hem puan olarak hem süre olarak zaten iyisi değilim. Ama önemli olan gönüllerin iyisiyim. Gönüllerin birincisiyim falan. <laughs> Şimdi şurada bizi ne bekliyor? Şu görevde yapalım. Hard diyor. Hard. Allah'ım bize hard mı koyar ya? Siz hard'ı bilmemişsiniz. <clears throat> Numbers don't lie. Tabii ki de. Süreler yalan söylemez. Bom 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 bom. Niye arıyorsun? Hayırdır?
Hey, you're really starting to get in a groove there. How about we try another run? Maybe raise the stakes a little bit.
Ha, sen miydin o?
Catch you later.
Ta, hadi güle güle. Allah Allah, adam kendini bir şey zannetti. Bu sefer böyle birazcık bir şans eseri falan filan ama bence biz seninle bir kere daha yarışalım diyor. Yine halledeceğim ki sen kimsin abi? Sen Magnus falan kimsin yani sen? Sen kimsin? Söyle, söyle bana, kimsin sen? Oo, 20 kilometre yollara bak maşallah. Ne yapıyorsunuz abicim? Demir yolu mu kurdunuz? Hayırdır? Basayım. Grip yarışlarına drift arabasıyla yarışıyorum şu anda. Drift ayarlarıyla. Ama şuralarda bir Oha Emicim, sen ne yaptın orada ya? Ayıptır sorması ama bayağı bir uçtun sen. Hondacım yakıyor ortalığı. Woohoo! Arada gazı bırakıyorum, pıtı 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 yapıyor. Pıtı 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 yapıyor. Allah'ın tatlısı. Wow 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 wow. Bir an sağa gireceğim zannettim. Maksimum dayadık biz, ne yaptık? 300 küsürle gidiyoruz tabi. Hop hop çıt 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 çıt, kaza yapmayalım ha sakın.
Şarkı yakıyor ortalığı. Ama daha artistik bir şey beklerdim açıkçası. Oo, maksimum dayadık dayadık, zorluyor şu anda. Deep throttle oldu az önce. Dön dön dön. Sağ. Sol. Hop hop, arabalar, trafik. Allah be, işte bu olmayacaktı be. Drift yapmak istemedim orada, yoksa gayet güzel olurdu. Oha, dur şu şarkıyı değiştir bak, benim enerjimden bir şeyler gelsin. Under control diyor. Başlayalım mı? Başlasın mı? O suratı yapalım mı? O sinirli suya. Suya at, evet, o sinirli suya at. 8. vitesteyim bu arada. Maksimumdayız sanırsam, evet. Oha, arabaya ne oldu orada? Yine aynı tarz, değiş. Bana R&B, hip hop vari bir şey ver abi. Rap ver bana. Çıldırayım, kafayı yiyeyim. Yine mi çukur yoksa? Nakaysan. Ha, sende de Porsche var. Sevdim ama Porsche'ni ha. Güzelmiş. O Porsche'ni alabilirim aslında. Hop yetişin. Of. Allah'ım. Allah'ım, işte bu. İşte bu. Oha lan, ne yaptı orada araba? İki teker üzerine gitti resmen. 7 kilometre yolumuz kalmış. O köprüyü geçeceğiz galiba. O mor köprüyü. Hop. Bas abi, yetişmesinler. Köprüye gidiyoruz. Boğaziçi Köprüsü. Geceler hep böyle bu da. Pıtı pıtı pıtı. 365 diyor. Daha ötesi yokmuş. Evet, zorlaya zorlaya gidiyoruz. <laughs> Allah'ım, bu ne kadar bağırıp duruyor şu an. Bağırıp duruyor araba şu anda. Oo tamam, sakin, kendine geldi. Tamam tamam, gazla gazla, arkadan geliyorlar 300 kilometreyle. Sen ne yapıyorsun öyle? Saçma salak hatalar. Hayırdır birader. Oh iyi. 2 kilometre yol kalmış. Bunu da hallediyorum. Hallediyorum abi. Rahat olun, sakin olun. Bende. Bu iş bende. Abi sen ne yaptın orada ya? O tır ne yaptı orada? Kamyon. Dön. Oo, taksici abimizi işinden ediyorduk ve Ve kaç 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 kaç. Uf, 400 metre kalmıştı abi. Ne demek hiç biliyor musunuz? Şöyle döneyim, dön dön dön. Allah'ım. Şöyle bitir finish işte. İşte bu. Kimse karşıma çıkıp da en iyisi benim demesin abi. Yani yapay zekaya sesleniyorum. <laughs> Ya normalde de kapışırım da bu şartlar altında değil. Şartlar eşit olacak, arabalar eşit olacak. Sen de direksiyon kullanacaksın, öyle kapışırım bak. Öyle kapışırım.
Hey, I have to admit, I thought you were just another wannabe speed freak passing through.
Tabi.
But you stuck it out.
Anca.
Nice.
Tabi anca. Yani gerçeği söylemek gerekirse ben seni ilk gördüğümde sen de o hız tutkunlarından bir tanesi zannettim. Öyle boş boş konuşup da hiçbir şey yapamayanlardan zannettim ama sen farklısın dedi. Sakin lan. Üf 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 yakıyor. Ay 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 ay, şu ses bir dinleyin. Aşık olunur değil mi? Evlenelim seninle. Allah'ım bu ne güzellik böyle. Çıldır çıldır. Sakin durmayacaksın. Sen benim altımdaysan sakin durmayacaksın. Akıllı olmayacaksın. Deli olacaksın. Kafayı yiyeceksin, anladın mı? Sakiniz. Çarpmıyorduk. Rocket Bunny. Evet. Heyecanımı aldım. Şimdi bir sonraki bölüm için devam edelim. Ha, Chasing Devils. Okey. Hemen şuradayım zaten. Onun için şey yapmama gerek yok. <laughs> Keşke manuel olsa be harbiden. Yani şu H shifter'le gelse oyun tadından yenmezdi yani. Tadından yenmezdi. Need for Speed The Run'da yaptılar, bunu da yapamadılar ya.
All right, everyone get ready to smoke it up.
Şaşıyorum. Hadi gidelim. Ha, 5'i erken aldım ben. Alo. Alo. Çekilin ezikler. Yolumdan çekilin. Fiş, yan balık, çekil yolumdan. Böyle tatlı drift'i sen hayatında değil rüyanda bile göremezsin. Dön. Aa, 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 ezikleri beklemek zorunda mıyım? Aa. Drift yarışıymış bir de, ben farkında bile değilim açıkçası. O puanı görünce farkına vardım. Ah, çok sevdiğim şarkılardan biri başladı.
Fişçüm şöyle çekil. Bırak da DK'ler kaysın birazcık. Geniş oldu biraz ama sıkıntı yok yani. Zaten siz gelene kadar. Ne yapıyorsun hacı sen? Dur lan. Hop. Allah Allah, gel lan buraya. 4'ü alacağım. Oo, amca sen ne yaptın ya? Amcacım sen kamyonu burada niye kullanıyorsun ya? Geldim geldim. Grupta kim? Geldim lan, ben mi ezik kaldım şimdi arkalarda? Hadi bas. Ah, kayamadım burada. Çok azıcık kaydım. Bas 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 bas. İçeriden girdim şöyle. Of BMW'cim. Özledim, bir BMW alasım var. Araba avcısının bir sonraki bölümünde çakal geliyor arkadaşlar. Allah, orada incecik geçeydin. O Supra, Supra. Çok kötü drift yapıyorum şu an. Yapamıyorum daha doğrusu. Şöyle nitro biraz abanayım. Evet, şimdi yapmaya başlayalım. Ya bir rahat bırak beni ya. Allah Allah ya. Birinciyiz zaten. Her türlü birinci oluyorum herhalde, değil mi? Birinci miyim? Bakmadım ama. İnşallah birinciyimdir. Sıkıntı yok. Burada en iyisi ben değilim. Olsun.
All right, gotta hand it to you. Those are some nice moves out there.
230. Bundan önce yapmışım. 232 bin almışım zaten.
Now let's see if you can keep it up. I'll holler at you later.
Ya fişçi, balıkçı yürü git ya. Allah Allah. Kimlerle uğraşıyor şurada? Şunlara bak ya. Evet. Hard mı? Ya dostum yapmayın şöyle hard mart, ayıp oluyor ya. Basacağız şimdi yine. Gong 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 gong. Of. Sonra çakal aldıktan sonra çakalla da efsane driftler yaparız biz var ya, of. Ben o çakalı biraz elime alıştırayım ki zaten para biriktireceğim.
Hey man, I'm so pumped. Watch out for traffic though.
Ha, Magnus'la mı yarışıyoruz?
Stay safe, and I'll see you on the other side.
Ha tabi tabi Magnus'cum. Sen beni anca ya, dumanımı koklarsın şimdi. Dur gel sen. Gel buraya gel. Drift arabasıyla senin grip alacağım. Dur sen bekle beni. Dur şu bir yola bir tutunayım. Ondan sonra. Ulan. Oh. Çarpmam iyi olmuş. Yoksa yetişemeyecekmişim. Düz yolda her türlü alacağım onu. Magnus'cum geliyorum. Geliyorum aslan parçası.
Oo, wow. İki teker kalkmasaydı orada direkt el fren çekip yapacaktım ama öyle bir şey olmadı yani. Orada o iki teker kontrol kaybettiği için dönemedim. Yoksa şöyle dönecektik yani, mis gibi, bal gibi. Allah, böyle bir el freni olmaz olsun. Çok rezil bir şekilde el freni çektim. Bas abi, yetişemiyorum adamı. Polis emmi. Hadi güle güle, iyi mesailer size. Ben kaçar, bana bulaşmayın. Bana bulaşmayın vallahi. Sonunuz kötü biter ha. Amcam var ha. Tanıdıklarım var benim. Oo.
Well, they have noticed him. Hey, I was just telling Spike that Cook and Company have been taking note of you.
Nasıl bir ses? Nereden çıktı? Şu yanağımdan çıkardım o ses. Titreye titreye böyle diye.
Notice you quick, like everyone you know.
Değişik bir vakum görev gördü orada elim.
Anyway, come by my place.
Çok enteresan şeyler oluyor bu bölümde.
They'll be chilling here tonight. It's gonna be a big night once they roll up.
Hop hop hop. Aa!
Well, I'm bored.
Abi dönmüyor araba ya şu anda.
Oh, frustrating.
Ve bunu tekrardan oynamam gerekecek.
I don't know how you put up with it.
Adam uçtu gitti yani.
Anyway, like I said, you're welcome by my place.
1 kilometre var, yetişemeyeceğim ben buna.
Catch you later.
Yetişebilir miyiz acaba? Kaza falan yapmaz mı acaba? Biz kaza yapmayalım da o yapsın. O yapsın. Hadi inşallah. Hadi Magnus'cum. Son dakika kazası gelsin mi senden? Ah, alamadım, alamadım. Adam alamadım. Adam alamadım. Alamadım ya la. İyi güzel. Dur Magnus'cum, arama hemen dur. Sen aramadan hemen tekrar yapayım ben şunu. Fail it. Tamam, neredeydi o yarışma? Şöyle büyüteyim. Neredeydi o yarışmamız bizim? Evet, şuradaydı. Hayır sensin. Evet. Teleport yapalım hızlıca. Alacağım yani. Gripe çekmeye üşeniyorum. Garaja gideceğim. Gripe çekeceğim vesaire. Drift de dursun daha iyi değil mi yani? Ne kaybedeceğiz ki? Ya da orta bir şekilde yapmam lazım önümüzdeki bölüme. Öyle daha rahat olur yani. Hem grip hem drift azar azar ikisinden de.
Hey man, I'm so pumped. Watch out for traffic though. Stay safe, and I'll see you on the other side.
Evet, çok da sallamıyormuş bizi aslında.
Oh man, that was so close. My heart was in my throat. Took me right back to the first time I ever raced 277.
Oo.
I'm down for a rematch. Anytime, any place, anywhere.
Bak bak bak, havaya girdi lan. Oha, araba resmen önü kalktı. Diyor ki o kadar yakın geçtim ki bayağı bir yüreğim hopladı zıpladı böyle. İlk yarıştığım o 277 modelde yarıştım. Anı hatırladım, çok heyecan vericiydi dedi. Seninle her zaman her yerde ve her saatte yarışabilirim dedi. Sen adamın dibisin, sen DK'sin, senin şey yaparım seni dedi yani. Onu söylemek istemem ama çok ağzım çok iyi oturacaktı olsun, biraz küfür içerikliydi. Çok iyi geldi yani senin <laughs> hala söyleyesim var.
Yani orasını ben abarttım, öyle bir şey demedi tabii ki de ama bize de öyle yerden yere vurmadı açıkçası. Mütevazi çocukmuş. Mütevazilere karşı her zaman saygım vardır. Magnus'cum sen şöyle bak, rezil etmeden geçiyor. Bak hiç çarpmadan perfect moment olarak geçiyorum. Hadi güle güle. Şimdi arkalarda mütevazi mütevazi takıl sen dostum. Sonra anlatırsın 277'lerdeki o anı özledim ben diye. No. Haritaya bak Azat, haritaya bak. Hayır hayır, dönme dönme, toparlaması zor oluyor drift arabaların birazcık. Bir sağ sol böyle bir sallanıyor gemi gibi. Ondan sonra toparlıyor. Lady, şarkımız nerede bizim ya? Şarkı gelsin. Çok kısa bir yol kalmış zaten şurada. Bitti. Yarışma buralarda sonu... What the fuck? Birinci miyim yine? Hadi canım, ona ne oldu acaba? Ona ne oldu acaba? Nerede kaldı o çocuk? Ne oldu? Allah Allah, enteresanmış. Neyse, dağınık bir şekilde bitirdik. Kötü değil. Ara bakayım. Mütevazı olacaksın mı bakayım. Ara ara. Ara Magnus. Magnus'cum. Ben mi arayayım lan? Senin telefon da şu an burada.
Yo, it's me. Get over the line.
Lan sakin. Ay senin ben terbiyesiz. Her türlü herkes yeniyoruz abi. Oyunda bizim üstümüze kimse yok. Evet, artık burada bölüm sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmiş, eğlenmiş ve bayağı bir hoplayıp zıplamışsınızdır. Ben acayip enerjiyim. Acayip de hoşuma gitti. Go! Şarkının adı vardı. Chemical Brothers şarkısı. Bu arada bu şarkı çok hoş. Sesi açayım. Şarkıyı bir dinleyelim birazcık. Dur bir dakika. Settings'te müzik sesinden abone ol. Ah niye maksimumda ya? Niye maksimumda? Daha ötesi yok mu? Windows 10'a geçtiğimden beri sesler bayağı bir düşük. Hadi daha sağlam bitler gelsin. Evet, şurada birazcık dans edelim, sonra bitiririz. <laughs> Bunun kamera kaydımız da zaten durmuş gayet güzel bir şekilde. Biraz drift yapayım. Nereden girebilirim? Burada olmadı. Ah, oradan düz gireydim. Dönemedim bir türlü. Dönsene.
Evet. Kapat motor. Kapat. Ekonomik kullanalım şunu. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki bölümde. İnşallah beğenmiş, eğlenmişsiniz. Eğer öyleyse beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olun. Ve tabii ki de bir sonraki bölüm için beğenilerinizi basın ve görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.